3 dakikada büyük ressamları tanıyoruz part 3. Sanat eseri bitirilmez, sadece terk edilir. Evet, bunu diyen kim? Ünlü ressamımız Leonardo da Vinci. Bugün kendisini biraz inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Koç burcu olan Leonardo da Vinci 15 Nisan 1452 yılında ismini aldığı Vinci kasabasında doğuyor. Anne ve babası evli değiller, farklı toplumsal sınıflardan geliyorlar. Leonardo da bu yüzden aslında bu evli olmayan çiftin gayrimeşru çocuğu olarak hayata geliyor. Yeteneğini daha da geliştiren ve göstermek isteyen Leonardo babasından aldığı destekle 17 yaşında arkamda görmüş olduğunuz Andrea del Verrocchio'nun yanında çıraklığına başlıyor ve burada yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Büyük yeteneğiyle ustasını kendisine hayran bırakan Da Vinci'nin arkamda görmüş olduğunuz erken dönem portrelerinden biri mevcut. Burada ışık gölge uyumuna çok dikkat etmiş ve psikolojiyi, aslında insan psikolojisine, bu derinliği çok güzel bir şekilde yansıtmış ressam. Yeteneğini gösteren Da Vinci'nin özel hayatı da belli bir noktada öne çıkmış oluyor ve belli başlı dedikodulara maruz kalıyor. Bunların doğruluğu hala tartışılır ama bundan kurtulmak için diyebiliriz ki Da Vinci Milano'ya doğru yola çıkıyor. Burada önemli bir kişi var, Dük Sforza. O dönemde şehre hükmeden önemli bir dük. Burada Da Vinci kendi gösterme fırsatı yakalıyor. Çünkü Da Vinci sadece bir ressam değil, ayrıca müzisyen, mühendis ve anatomiyle, bilimle çok fazla ilgilenen bir kişi. Bu sebeple kendisine bir CV hazırlayıp bunu düke iletiyor diyebiliriz. Sadece bir ressam yönüyle değil, aynı zamanda o dönemde savaş döneminde olduğu için kendi gösterebileceği şekilde mühendis kafasıyla da düke kendini sunuyor ve kabul ediliyor. Ancak Sforza da Vinci'yi bir ressam olarak görmek istediği için 1495'te manastır duvarına boyanması adına bir resim sipariş ediyor ve Rönesans'ın en büyük başyapıtlarından biri ortaya çıkıyor. Son Akşam Yemeği. Bu resimde Hazreti İsa ve havarilerini görüyoruz. İsa burada havarilerden birinin kendisine ihanet edeceğini son akşam yemeğinde söylüyor ve burada tek tek havarilerin yüzlerini incelediğimizde tüm duygularını gerçekten yaşıyor ve görüyor oluyoruz. Çünkü burada Da Vinci detayları o kadar fazla inmiş ki gerçekten an ve an bize bu sahneyi yaşatmış diyebiliriz. Elinde para kesesi tutan da ihanet eden o havari. Bu resim hala duvarda bulunuyor. Ancak Da Vinci'nin o dönem izlemiş olduğu teknik günümüze kadar dayanması pek de mümkün olmayan bir teknik. Bu sebeple belli başlı restorasyonlara uğramış, bir kısımda zarar görmüş diyebiliriz. Evet, Mona Lisa. Da Vinci'nin en önemli eserlerinden biri olan Mona Lisa 1503 yılında yapılmaya başlanıyor ve 1506-7 civarı tamamlanıyor. Burada Da Vinci sfumato tekniğini öne çıkarıyor. Sfumato dediğimiz şey de böyle dumanlı, buğulu anlamına geliyor aslında İtalyanca. Burada sert geçişler olmaz, daha yumuşak tonlarda, daha yumuşak geçişler olur ve renkler birbirine karışır. Böylelikle daha derin ve daha gizemli bir atmosfer yaratılmaya çalışılır. Sfumato tekniğinin dışında da aslında birkaç yenilik daha var. Öncelikle arka taraftaki Mona Lisa'nın arkasında bulunan görüntü. Bu o dönem içinde yapılan resimlerde pek bulunmuyor bu peyzaj görüntüsü. İkincisi ise aslında pozu diyebiliriz. Çünkü bize uzaktaymış gibi bakıyor ama duruşu sebebiyle, vücut duruşu sebebiyle bir harekette kazandırıyor. Mona Lisa'nın neden ünlü olduğuna dair bir diğer konu ise zamanında çalınmış olması. 1913 yılında çalınıyor ve daha sonrasında tabii ki bulunuyor. Ama doğal olarak büyük yankı yaratan bu çalınmış eser nasıl, neye benziyor ki?